Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde Litvanya halkı, Ukrayna'ya Bayraktar T B iki SİHA bağışlamak için yardım kampanyası başlatmıştı. Litvanya halkı, Ukrayna için üç günde altı milyon euro değerinde bağış toplamıştı. İlerleyen günlerde ise Baykar, Litvanya'ya ücretsiz olarak Bayraktar T B iki sağlayacağını açıklamıştı. Bu bağlamda Baykar, Litvanya halkı tarafından toplanan paranın ise Ukrayna'ya insani yardım olarak gönderilmesini rica etmişti. Ukrayna'ya Bayraktar T B iki bağışı için Litvanya Savunma Bakanı Yardımcısı Vilius Semeska, Baykar'ı ziyaret etmişti. Baykar'ın resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada, Litvanya halkının duyarlı kampanyasının başarıyla tamamlandığını Savunma Bakan Yardımcısı Vilius Semeska'dan öğrendik. Litvanya'ya bir adet Bayraktar T B iki sağlayacağız. Toplanan bağışın tamamının Litvanya tarafından Ukrayna'ya insani yardım olarak gönderilmesini rica ediyoruz. İfadeleri kullanılmıştı. Bu bağlamda bağışlanan Bayraktar T B iki SİHA'nın Litvanya'ya ulaştığı ve önümüzdeki günlerde Ukrayna'ya teslim edileceği aktarıldı. Gelişmeyi resmi Twitter hesabı üzerinden duyuran Litvanya Savunma Bakanlığı, Bayraktar, Vanagas, Litvanya'da. SİHA en kısa sürede Ukraynalı savaşçılara teslim edilecek. Litvanya halkı Ukrayna için Bayraktar T B iki satın almak için para topladı. Bunu öğrenen Baykar, ücretsiz olarak bağışladı. İfadelerini kullandı. Baykar, Ukrayna'ya üç adet daha Bayraktar T B iki SİHA bağışlayacağını açıklamıştı. Konu ile ilgili Baykar tarafından yapılan açıklamada, Ukrayna halkının vatanlarını savunabilmek adına Bayraktar T B iki SİHA alabilmek için, Halkın Bayraktarı adıyla düzenlediği bağış kampanyasının çok kısa bir sürede başarıyla tamamlandığını öğrendik. Kamuoyunun tanıdığı isimler, gazeteciler, sanatçılar, futbolcular, iş insanları, sıradan insanlar hatta çocuklar bu kampanyanın başarıya ulaşabilmesi adına büyük veya küçük demeden bağışlar yaparak ülkelerini desteklemek için katkıda bulundular. Vatansever Ukrayna halkının belirledikleri hedefe ulaşma arzusu ve dayanışma ruhu bizi de etkiledi. Baykar olarak toplanan bağışlar ile alınması hedeflenen üç adet Bayraktar T B iki SİHA'yı hiçbir ücret talep etmeden Ukrayna'ya hibe ediyoruz. Bu hedef için toplanan tüm bağışın ise Ukrayna'nın onurlu halkının faydasına kullanılmasını rica ediyoruz. Baykar olarak adil bir çözümü arzuladığımızı ve kalıcı bir barış için dua ettiğimizi saygıyla bildiririz. İfadeleri kullanılmıştı.